Rocky? Ne oluyor böyle?
Hayatın karanlığından korktuğum için aydınlatmanın ve en sevdiğim eli tutmanın iyi geleceğini düşün. Tutarsın değil mi canım? Biliyor musun? Başıma bunların geleceğini hiç düşünmemiştim. Şivangi bütün sevdiklerim birer birer gitti. Geriye bir tek sen kaldın. O kadar yalnızım ki. Sadece sen varsın. Dağılmış gibi hissediyorum Şivangi. Beni sadece sen toparlayabilirsin, idare edebilirsin. Beni bu karanlıktan çıkarıp bana ümidi aşılayabilirsin Şivangi. Ben yolumu kaybettim. Artık sadece sen, sen varsın. Söyle bana lütfen. Beni seviyor musun?
Rocky, seninle konuşmak istiyorum.
Beni seviyor musun?
Rocky, beni dinle lütfen. Çok önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Şivangi, beni seviyor musun?
Evet. Rocky, lütfen.